Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Darmaduman dizisini konuşacağız. Biliyorsunuz ki Beverly Hills uyarlaması bir dizi geliyor. Bunun haberini ilk duyduğumda çok heyecanlanmıştım. Çünkü efsane bir dizi. on sezon boyunca devam etmiş. Amerika'da gerçekten herkes tarafından bilinen ve çok sevilen, çok tutulan dizilerden bir tanesi. Bizim versiyonun uyarlanacak olmasına çok çok sevindim. Ama şöyle bir şey var. Bizim versiyonda, orijinal versiyonuna göre bir tık değişiklikler var. Bunlardan da bahsedeceğim videonun ilerleyen kısımlarında. Şimdi videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı tabii ki de yapmak istiyorum. Kanalıma beğenir ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak da attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım. Bu hatırlatmayı da yaptığıma göre videoya geçiyorum. Bu arada arkadaşlar abone olmanızı da bekliyorum kanalıma. Çok farklı içerikler üretiyorum. Severseniz, ilgilenirsiniz, abone olmanızı bekliyorum. Şimdi bu hatırlatmayı da yaptıysam artık direkt videoya geçiyorum. Ee, Darmaduman dizisinin ilk önce kısa bir hikayesini anlatacağım. Daha sonra dört ana karakterimiz üzerine yoğunlaşacağım ve orijinal versiyonda neler oluyor, nasıl farklılıklar var bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi kısacık çok minik hikayesini anlatarak başlıyorum arkadaşlar. Ailevi sebeplerden dolayı Eskişehir'den İstanbul'a taşınan Servet ailesi yirmi beş yıl sonra İstanbul'a geri dönmesiyle birlikte aslında hikayemiz başlamış oluyor. Harun'un çocukları, ikizlerimiz Kerem ve Ece yeni başlayacakları özel üniversite ortamında hiç bilmedikleri bir e, ortama girmiş olacaklar. Hiç bilmedikleri, daha önce tanışmadıkları, şahit olmadıkları bir ortama girmiş olacaklar. Ve aslında hikayemiz aslında bu çevrede ilerleyecek. Bu gençlerimizin başına gelenler. Tabii ki sadece e, okulda olanlar anlatılmıyor. Başka baş kahramanlarımız da oluyor. Her birinin ayrı ayrı hikayesi oluyor. Bunları da dizide göreceğiz. Ama ben şimdi bu dört ana karakterimiz üzerine yoğunlaştığım için çok fazla diğer karakterlere girip aklınızı karıştırmak istemiyorum açıkçası. O yüzden e, dört ana karakterimiz üzerinden hikayeyi anlatmaya çalışacağım. Kerem ve Ece bu hiç bilmedikleri, daha önce şahit olmadıkları ortama girdikten sonra aslında ilk önce birazcık afallayacaklar. Alışma süreçlerini de tamamladıktan sonra artık ayak uydurarak onların yolundan gitmeye, ilerlemeye, tabii kendi doğrularıyla birlikte ilerlemeye başlayacaklar. İkizlerimiz Kerem ve Ece'nin babası Harun Bey yirmi beş yıl önce terk ettikleri eve babasının e, komaya girmesi ve annesinin de bunun üzerine kalp krizi geçirmesiyle birlikte ailesini ve çocuklarını da alarak e, annesine destek olmak için, onların yanında bulunmak için İstanbul'a geri dönüyor.
Ee, Harun Bey aslında babasına küçüklükten beri çok hayranmış. Ama Harun Bey üniversiteye başladığı zaman babasıyla arası açılıyor. Çünkü Harun Bey'in babası ataerkil bir aileden geliyor. Ve aslında öyle öğrenmiş. Kendi ailesinde de bunu uygulamak isterken oğlu Harun buna karşı çıkıyor ve aralarındaki sorun, tartışma yirmi beş yıllık küslüğe neden oluyor. Harun Bey ve ailesinin İstanbul'a dönmesiyle aslında bu buzlar da yavaş yavaş eriyecek ve bu yirmi beş yıllık küslük sona da erecek. İstanbul'a taşınmaları sadece çocuklar için değil, aile için de çok çok iyi olacak. Çünkü çocuklar orada gerçek aşkı bulacak, gerçek dostluğu öğrenecek ve tabii ki de özellikle Harun Bey ve babasının arasındaki buzlar eriyecek ve yirmi beş yıllık hasret de sona erecek. Tabii ki bunlar zamanla olacak. Şimdi dört ana karakterimizle ilgili konuşmaya başlayalım. İlk önce Kerem'den başlayacağım. Yani Mert Yazıcıoğlu'nun canlandırmış olduğu rolden başlayacağım. Duygularını, hislerini çok fazla belli edemeyen birisi. Kardeşi Ece onun hayattaki en sevdiği kişi, hiç düşünmeden canı pahasına onun için bir savaşın ortasına girebilir. Ve İstanbul'a gelmesiyle aslında kendisini yavaş yavaş tanımaya başlayacak. Güzel arkadaşlıklar, güzel dostluklar edinecek. Tabii ki bunun yanında aşkı da bulacak. Tabii ki aşkı kimle bulacak? Derin'le bulacak. Derin kimdi? Hafsanur Sancaktutan'ın canlandırmış olduğu rol. Yani bizim okulumuzun ne derler ona, popüler kızı, moda ikonu diyebiliriz. Ama tabii ki de böyle görünmesinin dışında onun da kendi içerisinde yaşamış olduğu sıkıntılar, problemler de var. Dışarıdan bakıldığında hiçbir şeyi kafaya takmayan birisi gibi gözüküyor. Umursamaz tavırları var. Ama küçükken babası tarafından terk ediliyor. Aslında ailesinden çok fazla sevgi görmeyerek büyüyor. Annesi ise alkol problemleri olan bir kadın. Aynı annesi gibi Derin de bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldığında hemen alkole ve bağımlı olduğu ilaçlara başvuruyor. Tabii ki de bu ikizlerimizin gelmesiyle birlikte Derin'in de hayatı değişecek. Derin de aşkı bulacak. Ama en önemlisi Kerem sayesinde hiç bilmediği, kendisiyle yıllardır içinde sakladığı, dışarıya vurmadığı benliğini de dışarı vuracak. Yani aslında gerçek Derin'i de biz ilerleyen bölümlerde göreceğiz. O bizim ilk gördüğümüz, ilk bakışta kendini beğenmiş, işte moda ikonu gibi dolaşan, hiçbir şey kafaya takmayan kız çok farklı bir karaktere bürünecek. Şimdi geldik Derin'in en en yakın arkadaşı Evren'e, yani Aytaç Şaşmaz'ın canlandırmış olduğu role. Evren'i de annesi küçük yaşta terk etmiş ve Evren de babasıyla büyümek zorunda kalmış. O da aynı şekilde Derin gibi sevgisiz bir şekilde büyümüş. Babası birazcık böyle mafyatik bir tip. O yüzden Evren de e, kendi sorunları, problemleri olduğunda hiç kimseye başvurmayarak kendisi çözmeye çalışıyor. Babası her ne kadar babası da olmuş olsa yıllardır aslında çok da tanımadığı, çok da bilmediği bir adam. Çünkü aralarında O diyalog yok, o sıcaklık, o yakınlık olmadığı için babası da olsa, e, çok fazla ona karşı sevgi görmediği için de kendisi de otomatikman uzak duruyor. Tabii ki ikizlerimizin okula gelmesiyle birlikte çok şey onun da hayatında değişecek. En yakın arkadaşı Derin'in bile bilmediği sırlar var. Çünkü Evren duygularını saklamayı çok çok iyi bilen birisi. En yakın arkadaşına dahi anlatmıyor. O bile çoğu şeyden habersiz. Ama dediğim gibi ikizler okula geldikten sonra gerçek dostluğu öğrenecek. Ama en önemlisi o da aşkı bulacak. Peki aşkı kimle bulacak? Tabii ki de Ece ile, yani Aslıhan Malbora'nın canlandırmış olduğu rolle. Kerem'in ikizi Ece kimdir? Ece ise aslında Kerem'in tam tersi, çok sorumluluk sahibi bir kız. Özellikle babasının düşünceleri onun için çok çok önemli ve her zaman böyle takdir edilme ihtiyacı duyan bir kız. Çok fazla böyle yeteneklerine güvenmeyen mi desem, çok fazla dışarıya vuramayan bir kız mı desem, öyle bir kız yani. O konularda çok kendisine güvenmiyor ama İstanbul'a gelmesiyle tabii ki de onun da hayatında çok şey değişecek. O da artık yeteneklerini görmeye başlayacak, daha cesaretli davranmaya başlayacak. Tabii ki dostlukla birlikte o da gerçek aşk ile tanışacak. Şimdi bu dört ana karakterimizi anlattık aslında. Ece'mizi anlattık, Evren'imizi anlattık, Derin'i ve Kerem'i de anlattık. Şimdi geldik orijinal versiyonunda peki nasıl ilerliyor? Şimdi orijinal versiyonunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, konu üniversitede değil, lisede geçiyor. Öyle bir lise ki ultra lüks, ultra zenginlerin bulunduğu bir lise. Ailenin babası tekrardan oraya dönmesinin sebebi annesinin alkol problemlerinden dolayı aslında dönüyor orijinal versiyonda. Ve döndükten sonra kardeşler o dediğim ultra lüks okula gidiyor. O ultra lüks okulda da Harun diyeyim. E, Harun Bey okumuş, yani onun eski okulu. Ve orada Harun Bey de müdür olarak çalışacak. Yani çalışması gerekiyor orijinal versiyonda. İkizlerimiz de şöyle arkadaşlar. Erkek olan üvey, kız olan aslında öz kızları ama bizim versiyonda ikiz olarak göstermişler. Bilmiyorum nasıl olur orada. Ee, herhalde üvey değillerdir diye düşünüyorum ikiz olduklarına göre ama orijinal versiyonda erkek olan karakterimiz üvey evlat. Bu tarz farklılıklar yok değil benim ilk başta fragmandan gördüğüm kadarıyla. Ama tabii ki de dizinin ilerleyen bölümlerinde neler olacak ben de çok fazla kestiremiyorum. Anladığım kadarıyla birebir aynı gitmeyecekler. Zaten hangi uyarlama dizi birebir gidiyor ki, değil mi? O yüzden e, ben birebir aynı gideceklerini zaten çok fazla düşünmüyordum açıkçası. Ama bu dizi, yani Beverly Hills dizisi on sezonluk uzun bir dizi. Yanlış hatırlamıyorsam, yazmamışım ama iki bin yılına kadar sürmüştü diye hatırlıyorum yanılmıyorsam. on sezonluk dev bir dizi gerçekten çok sevilmişti Amerika'da. İnanılmaz tutmuştu. En çok izlenen, en çok beğenilen diziler arasında ve on sezon boyunca gerçekten de hiç reytinglerini düşürmeden ilerlemiş bir dizi. Bakalım bizim versiyonda nasıl olacak?
Farklılıklar tabii ki de var ama bu farklılıkları çok da abartmadan ilerlerlerse eğer gerçekten bizde de uzunca bir sezon gideceğine inanıyorum. Dizi zaten fragmandan da anladığınız üzere gençlik sorunları, gençlik problemleri üzerinde dönen bir dizi. Ama tabii ki de sadece bu dört gencimizin hayatı olmayacak. Dediğim gibi birçok ana karakter vardı orijinal versiyonda. Bizim versiyonu da öyle olacağını düşünüyorum ama e, henüz birinci bölümü yayınlanmadığı için ben bu dört ana karakter üzerinde durmak istedim. Orijinal versiyondaki farklılıklarını da anlatmak istedim. Dizi genel olarak böyle arkadaşlar. Ee, çok güzel bir dizi gerçekten. Kadro mükemmel gözüküyor. Çok kaliteli bir iş duruyor. Özellikle Nur Fettahoğlu ile Necip Memili'yi inanılmaz özlemişiz ve bu e, dizide görmekten çok çok mutluyum. Aynı zamanda bu dört ana karakterimiz de zaten efsane oyuncular. Ben dizinin inanılmaz tutulacağını düşünüyorum. İnanılmaz sevileceğini düşünüyorum. Günü de çok çok iyi. Perşembe günü başlayacak. Çok fazla rakibi yok sanırım. Yani olan rakiplerini de eleyebileceğini düşünüyorum. Çünkü o kadar iyi bir dizi ki, o kadar çok fragmanı gördüğümüz andan itibaren dahi merak etmeye başladık ki diziyi. Gerçekten çok iyi, çok kaliteli bir proje geliyor. Çok sevindim bu dizinin uyarlanacak olmasına. Doğru uyarlanırsa eğer, gerçekten doğru uyarlanırsa çok iyi bir reyting alacağına inanıyorum. Cuma günü zaten uyanır uyanmaz ilk önce reytinglere bakacağım. Çünkü ben bu diziye çok güveniyorum. Çok güzel bir dizi, çok tutacağına da inanıyorum. Yazın başında da söylemiştim zaten. Gençlik dizileri bu sene, bu sezon gerçekten çok fazla popüler oldu. Bu da onlardan bir tanesi ama çok farklı olacak. Çünkü çok güzel bir uyarlama. Gerçekten çok güzel bir uyarlama. Umarım iyi bir şekilde de uyarlarlar. Çok fazla kopmazlar orijinalinden. O zaman tadından yenmez. Çok samimiyim. Bakalım nasıl olacak? Ben de sizler gibi sabırsızlıkla bekliyorum dizinin başlamasını. Şimdi notlarımı tekrardan bir kontrol etmem gerekirse sanırım anlatacağım her şeyi anlattım. Başka anlatacak pek bir şeyim kalmadı arkadaşlar. Beni buraya kadar dinlediyseniz, izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.